Sevgili takipçilerim, herkese merhabalar diliyorum. Herkese iyi seyirler diliyorum. Ee, evet, bölgesel amatör ligle alakalı bin yetmiş dört Çankırı Spor, yeni adıyla Çankırı F K'nın alakalı Futbol Federasyonu yaklaşık birkaç saat önce bir açıklama yaptı ve e, Bal Ligi başvurularının dokuz Ağustos tarihine kadar e, yapılac-, yapılması gerektiğini kulüplere bildirdi Türkiye Futbol Federasyonu. Tabii burada, e, kulüpler federasyona dokuz Ağustos'a kadar başvuracak. E, bu tarihe kadar, e, kulüplerin yatırması gereken bir ücret var. Ve bu ücrete, e, bu ücretle birlikte ve ta-, e, sahaların kontrolleriyle birlikte, e, bölgesel amatörlükteki gruplar belli olacak. dokuz Ağustos önemli bir tarih. Nedeni de şu. E, geçen yıl e, Bal Ligi başvurularının son tarihi otuz bir Ağustos'tu. Bu ne demek oluyor? Yani geçen sezona göre tüm program yirmi iki gün, yani yaklaşık üç hafta kayacağını ben tahmin ediyorum. Şöyle ki geçen yıl ligin başvuru tarihi, dok-, e, son başvuru tarihi otuz bir Ağustos'tu. Gruplar Eylül'ün yirmi altısında belli olmuştu ve, e, ligin başlama tarihi de on üç on beş Ekim olmuştu. Bu da neyi gösteriyor değerli takipçilerim? Yani, e, ligin Eylül ayının son haftasında başlayacağını ben tahmin ediyorum. Yani eldeki verilere göre konuşuyorum. Genelde, e, Futbol Federasyonu bu şekilde bir, e, şey yapıyor. Yani her zaman geçmiş yıllardaki bu tarihlerine göre, e, bir, e, sıralama yapıyor. Yani geçen sene başvuru tarihi dokuz Ağustos, e, gruplar yirmi altı Eylül ve, e, on üç on beş Ekim'de de birinci hafta maçlar oynanmıştı. Aynı şekilde, e, Eylül ayının son haftasına doğru yaklaşık, e, işte Eylül ayının herhalde bir yirmisi gibi, yirmi biri gibi, yirmi ikisi gibi, e, ben bölgesel amatör ligin başlayabileceğini tahmin ediyorum. Hatta bir de şuradan tarihten bakalım. Yani Eylül ayında son neye geliyor dersek, aynen yani yirmi sekiz, yirmi bir, yirmi iki Eylül veya yirmi sekiz, yirmi dokuz Eylül tarihlerinde bölgesel amatör ligin başlayacağını ben tahmin ediyorum. Aynı şekilde Türkiye Kupası'nda olacak biliyorsunuz şehrimizi temsilen Çankırı F K ve, e, geçen yıl kupa tarihi on yedi Eylül olarak, e, tescillenmiş, yani oynanmış, on yedi Eylül'de oynamış Saray on sekiz takımı Türkiye Kupası'nda. Bunun da yirmi iki gün yaklaşık geriye alırsak o da Ağustos ayının sonunda Türkiye Kupası'nın oynayacağını ben tahmin ediyorum. Geçmiş yıllarda yine Ağustos ayının sonunda Türkiye Kupası'nı oynamış takımlarımızın olduğunu ben biliyorum. Hatta şuradan da bir teyit etmek istiyorum ben. Evet.
Geçen ondan önceki yıl Türkiye Kupası maçı hangi tarihte oynanmış bir ona bakalım. iki bin yirmi üç, iki bin yirmi iki. Evet. Yani yine Eylül aylarında oynamış ama ben e, bunun değişeceğini düşünüyorum. Şuradan bir şeye bakalım. Evet, dediğim gibi yani e, üç üç sezon önce Türkiye Kupası maçını Ağustos ayının sonunda oynamıştı bin yetmiş dört Çankırıspor. Dediğim gibi Türkiye Kupası maçının e, büyük ihtimal tarihi de Ağustos ayının sonu, e, Bölgesel Amatör Lig'in başlangıcı da Eylül ayının sonu diye tahmin ediyorum ben. Kanalıma abone olduğunuz için teşekkür ederim. Bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. İyi seyirler diliyorum.